Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Konumuz 1. sınıflar için anlamlı cümle oluşturma. Cümle nedir? Cümle bir olayın, bir işin, bir oluşun tam olarak anlatılmasıdır. Mesela örnek vereyim bir cümle. Ben kitap dersek cümle olur mu? Olmaz. Ben kitap, bir şey yapmam lazım kitabı. Ben kitap aldım dersem bir cümle olur. Ben kitap okudum dersem de bir cümle olur. Cümle olayı, işi tam olarak anlatması gerekir. Cümlelere nasıl başlıyoruz? Büyük harfle başlıyoruz. Cümlelerin sonuna uygun noktalama işaretini koymayı unutmuyoruz. Şimdi karışık kelimelerden anlamlı cümleyi nasıl oluşturacağız? Bunu anlatacağım size. Evet, örneğimizi verelim. Geldi Arda okula. Burada 3 kelimemiz var. Geldi, Arda, okula. Anlamlı cümle oluştururken dikkat etmemiz gereken birinci kuralımız yapılan iş sonda olacak. En önemli noktamız bu. Yapılan işi sona koyuyoruz. Burada yapılan iş ne? Yapılan iş gelme işi. Geldi. Geldiği sona yazalım. Geldi. Sonra bakıyoruz bu işi yapan kişi kim? Kim geldi okula? Arda geldi. İşi yapan kişiyi cümlenin en başına koyuyoruz ve büyük harfle başlıyoruz. Arda'yı başa yazalım. Arda nokta nokta geldi. Ne kaldı? Bir kelimemiz kaldı. Onu da nereye yazacağız? Ortasına yazacağız cümlemizi. Kalan iki kelimemiz varsa anlamlı şekilde sıralıyoruz. Şimdiki cümlemizin anlamlı şekli nasıl oldu? Arda okula geldi. İşi yapan kişi başta Arda. Yapılan iş gelmek, geldi sonda. Okula, okulayı da ortaya yazdık. Büyük harfle başladık. Cümlemizin sonuna noktayı koyduk. Evet, şimdi farklı bir örnek verelim. Her zaman iş ya da kişi olmayabilir cümlemizde. O zaman ne yapacağız? Kolonya kalmadı markette. Kolonya kalmadı markette. Buradaki cümlenin sonuna gelmesi gereken şey ne? Burada bir durum var. Durum ne burada? Durum kalmaması. Kalmadığı o yüzden sona yazıyoruz. Kalmadı. Sonra kalan iki kelimemizi anlamlı şekilde yazıyoruz. Markette kolonya kalmadı. Anlamlı cümlemiz bu. Marketin M'sini büyük yazdık. Cümlemizin sonuna noktayı koyduk. Evet, farklı bir örnek daha verelim. Kelimelerimiz gelsin. Tırmaladı annemi kedi sokakta. Tırmaladı annemi kedi sokakta. 4 kelimemiz var. Bunları anlamlı şekilde sıralayacağız.
Burada yapılan iş ne? Yapılan iş, eylem, hareket ne burada? Tırmalamak. Tırmalamak var. Tırmalamak. Tırmaladığı sona yazıyoruz. Tırmaladı. Tırmalayan kim? Tırmalayan kedi. Tırmalama işini yapan kedi. O yüzden kediyi başa yazıyoruz ve büyük harfle başlıyoruz. Çünkü cümlemizin başı. Kedi tırmaladı. Geriye kalan iki kelimemiz var. Aha! O sırada bir kedi geldi. Minnoşum benim. Çok sevmez kucağı. Tanışın. Minnoş. Minnoş. YouTube izleyicilerimiz. Kedi deyince geldi. Evet, şimdi annemle sokakta kelimesi kaldı. Ne yapıyoruz? Kedi annemi sokakta tırmaladı şeklinde yazıyoruz ve anlamlı cümlemizi oluşturmuş oluyoruz. Cümlenin başını büyük harfle yazdık. Cümlenin sonuna noktayı koyduk. Şimdi hepiniz defterlerinizi alın ve etkinliklerimizi birlikte çözelim. Cümleleri benden önce çözmeye çalışın. Bakalım benden önce cümleleri doğru şekilde bulabilecek misiniz? Hep birlikte şimdi etkinliklerimizi yapalım.
Karışık olarak verilen kelimelerle anlamlı cümleler oluşturalım. Aşağıda karışık olarak verilen kelimelerle anlamlı cümleler oluşturalım. Yazalım. Noktayı unutmayalım. Çaldı, zil, Emrah. Evet, cümlede bir kişi varsa onu en başa yazıyoruz. Emrah'ı birinci sıraya yazıyoruz. Evet, kişiyi en başa yazıyoruz. Birinci Emrah. Yazalım. Emrah zil çaldı. Anlamlı cümlemiz. İkinci kelimelerimize bakalım. Olmuş, güzel, pasta. Burada pastayı başa yazıyoruz. Pasta. Sonra ne gelebilir? Düşünün ben yazarken. Pasta güzel olmuş. Yazdığınız cümleyi okuduğunuzda size anlamlı gelmesi lazım. Anlamlı bir olayı anlatması lazım. Pasta güzel olmuş. Elini Merve yıka yüzünü. Bir kişi varsa ne dedik? Başa koyuyoruz dedik. En başa Merve'yi yazıyoruz. Merve elini yıka yüzünü. Ne olabilir? Elini yüzünü yıka.
Diğer kelimelerimiz dün gelmedi Nihat okula. Dün gelmedi Nihat okula. Bir kişi var burada, Nihat. Nihat'ı başa yazalım. En başa, cümlemizin başına kişileri yazıyoruz. Nihat. Nihat dün gelmedi okula. Ne olabilir cümlemiz? Nihat okula gelmedi. Kelimelerimiz şemsiyeni bırak kapıya Cihan. Kişimiz kim? Cihan. Cihan'ı başa yazıyoruz. Cihan. Şemsiyeni bırak kapıya. Ne olabilir? Şemsiyeni kapıya bırak. Evet, 5 tane kelimemiz var. Bana kalemimi ver, Oya, mavi. Kişi Oya. Oya'yı en başa yazıyoruz. Oya. Bana kalemimi ver, mavi. Mavi nedir? Mavi kalemdir. Mavi kalemimi ne kaldı? Bana ve ver kaldı. Mavi kalemimi bana ver. Cümlemiz bittiğinde sonuna noktayı koymayı unutmuyoruz. Sıradaki örneklerimizi yapalım. Aşağıda karışık olarak verilmiş kelimelerle cümleler oluşturup yazalım. Girdik sınıfa zil çalınca. İki tane anlamlı cümle çıkarabiliriz bundan. Sınıfa zil çalınca girdik ya da zil çalınca sınıfa girdik. Zil çalınca sınıfa girdik. Cümlemizin sonuna noktayı koymayı unutmuyoruz. Dişlerini yatmadan fırçaladı önce. Yatmadan önce dişlerini fırçaladı. Yatmadan önce dişlerini fırçaladı.
Noktamızı koyduk. Unutmuş evde Tolga kitabını. Kişi var. Hemen başa yazalım. Tolga. Tolga unutmuş evde kitabını. Tolga kitabını evde unutmuş. Tolga kitabını evde unutmuş. Yapılan işi de her zaman sona koyuyoruz. Arkasına saklanmış bulutların güneş. Evet, G harfini büyük yazmışlar. Güneş yazıyoruz başa. Güneş. Yaptığı işi de en sona yazıyoruz, saklanmışı. Güneş bulutların arkasına saklanmış. Olmak doktor istiyorum büyüyünce. Yapılan iş istemek, o en sona gelecek. Büyüyünce doktor olmak istiyorum. Cümlemizin sonuna da noktayı koyduk. Evet, son kelimelerimiz kardan bahçede yaptık adam. Kardan bahçede yaptık adam. 4 tane kelimelerimiz var. Bu kelimelerimizden anlamlı bir cümle oluşturmanızı istiyorum. Ve yorumlar kısmına yazın. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Kardan bahçede yaptık adam. Herkesin cümlesini bekliyorum. Evet, videomuz bittikten sonra videomuzu tekrar başlatıp durdurarak defterinize yazarsanız öğrenmeniz daha kalıcı olacaktır.
Etkinliklerimiz burada bitti. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız şeyler varsa sorularınızı sorabilirsiniz. Videomuza yorum bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.